Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere karnıyarıklık ve imam bayıldı yapmak için patlıcan hazırlığı yapacağım. Kışa hazırlık. Sizlere de bir fikir olsun istedim. Şimdi yapımına geçelim. Alacalı bir şekilde patlıcanlarımızı soyup tuzlu suda bekletelim. Suyunu süzdürelim ve bu şekilde arkalı önlü kızartalım. Kızarttığımız patlıcanları bir kenara alalım. Patlıcanlarımız bitene kadar bu işleme devam edelim. Patlıcanlarımızın her tarafının iyice kızarmış olduğundan emin olalım. Yoksa içleri çiğ kalabilir arkadaşlar. Kışın gerçekten çok e, kolaylık oluyor bu şekilde. Hazır oluyor. Evet, son, son patlıcanlarımı da koydum. Bunları da kızartıyorum. Gördüğünüz gibi patlıcanlarımın kızartma işlemini bitirdim. üç kilo patlıcanım vardı. Hepsini kızarttım arkadaşlar. Şimdi bunları bu şekilde ortasından çizikler atıp arasını açıyoruz. Bu şekilde. Ortalarına domates koyuyoruz. Karnıyarık ve imam bayıldı yaparken üzerine domatesleri de koyabilirsiniz bu koyduğumuz. Maksat patlıcanın arası bu şekilde açık kalması için. Aynı işlemi bu şekilde devam ediyoruz. Sonrasında buzdolabı poşetini açıyoruz. Ben dörderli bir şekilde koydum arkadaşlar. Sizin buzdolabı poşetiniz daha büyükse daha da çok koyabilirsiniz. beş altı tane de koyabilirsiniz isterseniz. Benim poşetlerime dörder tane sığdı. O yüzden dörder tane koydum. Bize de bir yemeklik mesela dört kişiye dört tane yetiyor. O yüzden dörderli bizim için uygun.
Bu şekilde poşetimizin ağzını birleştiriyoruz. İçinin havasını almak istiyorum ben. Çünkü buzdolabında yer kaplamasın diye. Böyle bir pipet kullanıyorum. Bunu bu şekilde havasını aldırıyorum. Ağzınızla havasını çekin arkadaşlar. Buzdolabınızda en azından difrizinizde yer kaplamaz. Görüyorsunuz çok güzel görünüyor. Ve kışın gerçekten çok kolaylık oluyor. Aynı işleme devam ediyorum. Pipetle havasını aldırıyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı, görüşlerinizi bildirmeyi, videoların başından sonuna kadar izlemeyi unutmayalım. Bu kanalın açısından çok önemli. Şimdiden çok teşekkür ederim hepinize. Görüyorsunuz bu şekilde gerçekten hazır bir yemek yani. Deneyen herkese afiyet olsun. Videomun sonunda da bugün yapmış olduğum kışa hazırlıklarım var. Çilekleri bu şekilde poşete koydum, yıkadım, temizledim. Patlıcanları közledim, doğradım, poşete kattım. Allah nasip ederse kışın yiyeceğiz inşallah. Rabbim herkesin emeklerini boşa çıkarmasın. Herkese afiyet olsun.